Selamünaleyküm değerli takipçilerimiz. Şehirli Çiftçi kanalına hoş geldiniz. Videomuzun konusu bir arkadaşımız bir yer satın aldı Balaban köyünde. Oranın bahçe düzenlemesini yapacağız. Hani hep soruyordunuz abi nereden para kazanıyorsunuz diye. İşte bu tip işleri yapıyoruz biz. Buralardan kazancımız oluyor. Şöyle bir genel görüntüsünü alayım. Başlangıç ve bitiş çekimini yapacağız. Muratlı köy yolunun tam üzerinde bir yer. Güzel bir konumda. Burada yaptıktan sonrasında değerlendireceğiz. Bakın şöyle. İçerisi bildiğiniz orman. Dışarısı orman. Burada şöyle bir patika yolu var. Ön taraf olduğu gibi orman. Şurada bir kanalizasyon deliği var. Ve buraların otlarını yolunca ortaya çıkacak. Şurada tahmin ediyorum bir kuyu var. Bu da ortaya çıkacak. Parmaklıklar boyanacak. Şu duvar tamir edilecek. Duvar çökmüş. Orayı yapacağız. İçerideki otları biçeceğiz. Kapıları boyayacağız. Buradaki üzüm bağlarını, asmaları hepsini kesip atacağız. Bahçenin durumu da böyle. Buranın da komple düzenlemesini Turan emmimle beraber yapacağız. Şeyden al onu da. İçeriden. Ağaçların budamalarını da yapıyoruz. Gerekli olan yerleri. Yolları çünkü kapatıyor bu. Bunlar gereksiz. Bir de bu çam ağacını sarmaşık sarmış komplecene. <laughs> İnşallah kurutmaz yani. Mahvetmiş iyice. Şunun da o ortadan çıkan ince olanını bir kesiversene amca. O küçük olanı var ya ortadan çıkan.
Bunu keseceğim.
Heh, o değil, o değil, öteki. Heh, onu bir kesiversene amca. Düşürüver onu. Maşallah senin testere iyiymiş ya. Benimki böyle iyi yürümüyor. Bak nasıl açıldı. Bunu aynen küçük küçük parçalara ayırıp dışarı. Ya da buraya hemen istifleriz amca. İstifle. Bunu önce küçük kolunu kes.
Ama köprüden kesmeye çalış.
Daha zor olmaz mı yerde? Yerde daha zor olmaz mı sonra? Tamam oradan kes hadi bak. Sen daha iyi bilin.
Zorlu motor yapmadık.
Aslında bu şeyin motorun aparatı var. Ondan alacağım böyle ağaç kesmek için çok iyi.
Bu ne ağacıymış amca? Erik mi? Çok dallı olduğuna ben de eriğe benzettim. He, şey demişti hatta Muharrem abi. Baş tarafta girişte erik var, çok güzel kurudu ama demişti. Bu demek ki o. Amca hızar gibisin vallahi ya. Yemin ediyorum 5 dakikada ağacı hallettin yani. Yıkılıyor. Üstüne gelmesin, dikkat et. İndi aşağıya arkadaşlar. Budamaya devam. Arabaya girecek gibi küçük küçük. Arabaya girecek gibi yap. Daha olmadı Ali şeyle gelirse o arkası kasalı araba var ya onlarda. Olmadı ona koyarız. Bizim oraya indiririz.
Bunları yap da. Bunları götürmesi gel git.
Aynen, gidip gelirken şey yapar, gelir o.
Arkadaşlar ikinci günden devam ediyoruz. Şimdi orta yürüyüş yolunu kosayla kalın olan otları biraz biraz açıyoruz. İncesini gerekirse sonra makineyle devam edeceğiz. Eskiden makineler yokken bu kosalarla yaparlardı. Burada kosa diyorlar, tırpan diyen var, orak diyen var. Değişik değişik isimleri var. Biz burada kosa diyoruz. Hatta kosa taşı derler. Bileme taşları vardır böyle. Rahmetli dedem onlarla yapardı bunları. Eskiden buğdayı, arpayı, gündöndüğü bunlarla biçerlermiş. Değil mi Turan amca?
Evet evet. Buğday biçerlerdi bunlar.
Eskiden tabii biçer döver diye bir şey yoktu. Buğdayı bundan biçerdi.
Tarak varsa taraktan hep bir yöne
Tabii bir yöne bir yöne. Ondan sonra en son onları şey yapıp demet demet yapıp şeye verirlerdi. Ben hatırlıyorum böyle, hatta bizim şeyken, annem genç kızken böyle atları koşarlarmış. Daire etrafında onları ezdire ezdire döktürürlermiş. Teknoloji şimdi gelişti. Her şey makine. Anında oluyor her şey. Amca burayı biçtikten sonra buraya da şey yapacağız. Ot ilacını yapacağız. Sonra buraya çakıl taşı dökülecek.
yaparız.
Bu direkleri falan açtıktan sonra buraya en son dökeceğiz. Şeyle buraya dozeri sokabilecek vaziyete getirirsek dozerle yaydırırız. Yoksa biz yayacağız. Sarmaşık dolamış her yeri vallahi.
Yapıştı mı?
Yapıştırmış hep. Baksana hep <clears throat> yok etmiş şeyleri, ağaçları. Ben şimdi ilacı hazırlayayım amca. Dış tarafın ilaçlamasını yapayım. Sen bunların yolmasını yap. Şeye de şu aralara da bahçelere de sen gir. Ben ilaçlamayı bitirince bunları tırmıklan, otları toplar, atarız dışarıya. Ondan sonra iç bölmelere devam ederiz.
Muharrem abi su alabilir miyim biraz ya?
Tabii ya, ne demek?
Şu ilaç yapacağım da pompaya su alayım temiz.
Aydın Çeşme orada girişte biliyorsun.
Tamam.
Gördüm.
Tamam alırım ben orada.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyiyim abi.
Bir yere gidiyordun sanki.
Ya süt almaya gidiyorum bizim.
He.
Çocuklarımızdan süt alıyoruz devamlı da.
Anladım.
Yoğurtumuz kalmadı mecbur.
Evet değerli arkadaşlar. Videomuzun birinci bölümünün sonuna geliyoruz. Burada keseyim, daha fazla uzatmayalım. Yaptığımız işleri hemen şöyle sondan geriye doğru, sondan başa doğru sayalım. Bahçenin aşağı yukarı yarısılık bölümünü ot temizliklerini yaptık. Görüntülerde gördüğünüz fazlalık olan ağaçlarımızda budama işlemini yaptık. Yürüyüş yolumuzun komple zemindeki otlarının kosayla beraber biçimini yaptık. Hemen yan taraftaki çiçek ekmeği düşünülen alandaki yerin kosayla yabancı ot şeyini yaptık. Buralara ot ilacını da attık. Şimdi devam edelim dışarıya. Evin girişinin ön tarafı. Buranın komple otlarını biçtik. Buranın ot ilaçlamasını yaptık. Yeşil öldüren tabiri olan. Şimdi evin diğer arka cephesine geçelim. Daha doğrusu yan cephesi. Yan cephenin de, şimdi burası yol arkadaşlar aynı zamanda. Yan cephenin de ot ilaçlamasını ve otların biçilmesini yaptık. Şu ağaçlar var. Bunlar teller söküldükten sonrasında çıkacak. Çünkü tellerin içine girmiş iyice. Onlara nüksetmiyor. Bakın bahçe dışarıdan da bakınca nasıl açıldı. Bakın sağ taraf karman çorman, sol taraf yapılan yer açıldı. Gördüğünüz üzere.
2 günlük çalışmanın sonucunda bu seviyeye gelebildik. 2 kişi çalışıyoruz. Şimdi evin yan tarafındaki açma içmesini yapıyor Turan abi. Bu da yan taraftaki giriş kapısı. Şimdi bunun kapısını açacağım. Buradaki budanan ağaçlarımızı çıkaracağız. Burası ormanlık gibiydi. Göz gözü görmüyordu. Şu an bakın bütün yerdeki şeyler yapılınca açıldı. Şurada ardiye gibi bir yer var. Onun da önü açılıyor. Bu ağaçları buradan olduğu gibi kaldıracağız. Bu büyük ceviz ağacının da sarkan dallarının budamalarını yapacağız. Bir tane de tam şurada önümüzde vardı. Bakın. Onu da giriş kapısını kapattığı için söküldü. O da ağaçtan düşen çekirdek sebep olmuş. Oradan çıkmış. Bakın bir tane de burada çıkmış. Normalde buraya dikilen bir ağaç değil. Çekirdeği bakın buradan düşüyor. Düşen çekirdeklerden çıkmış bir şekilde. Birinci bölümün sonuna geldik. İkinci bölümde görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.